X ve Y birer tam sayıdır demiş. Buradaki eşitlik verilmiş ve bize x soruluyor. Şimdi ben şurayı düzenleyerek başlayacağım. Kök beş parantezine alacağım burayı. Artı otuz eşittir dört x eksi y imiş. Şimdi arkadaşlar x ve y ikisi de birer tam sayı olduğu için bu taraf mecburen cevap olarak ne çıkacak? Tam sayı çıkacak. E, otuz da tam sayı. O yüzden buranın da cevap olarak ne çıkması gerekiyor? Tam sayı çıkması gerekiyor. Şimdi ben kök beşi kök beşli bir ifadeyle çarptığımda tam sayı elde ederim ama şurası arkadaşlar x ile y ikisi de tam sayı olduğu için kök beşli bir ifade olması mümkün değil. E ne yapmalıyım? Buradaki o zaman kök beşi yok etmem gerekiyor. Yani şurayı sıfırla çarparak kök beşi yok edeceğim. Mecbur. X artı y'nin sıfır olması lazım. X buradan eksi y demek. Burası artık yok. Denklemi düzenlersek otuz eşittir dört x eksi y yerine de artı x yazabilirim. Bakın buradaki eksi y yerine de. Burası da arkadaşlar beş x'e eşit. X buradan altı olarak bulunur.